Kayıp kıtalar ve eski uygarlıklar. İnsanlık tarihinin en büyüleyici, en merak uyandıran hikayelerinden bazıları. Sayısız efsane arasında kültürden kültüre ortak bir öneme sahip olan bir tanesi var. İnsanlığın ilk ortaya çıktığı, Aden bahçelerine benzetilen Kadim Mu kıtası. Bu gizemli kıta, yüzyıllar boyunca bilim insanlarını, maceracıları ve tarih meraklılarını etkiledi. Pek çok kişi hayatını onun sırlarını çözmeye adadı. Peki, Mu gerçekten var mıydı, yoksa yalnızca efsanelerin ürünü müydü? Bugün, bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün de Türk tarihi araştırmalarında ilgi gösterdiği bu esrarengiz kıtanın izini süreceğiz. Pasifik'in haritası, dev bir sahne. Ekrandaki gezegen bir su dünyası değil, Pasifik Okyanusu merkezli yeryüzü görüntüsü. Pasifik'in ne kadar büyük ve erişilemez olduğuna kanıt. Ama bir efsane der ki, bu devasa su kütlesi bir zamanlar kendisi kadar büyük bir kıtaya ev sahipliği yapıyordu. Mu. Soru. Popüler kültürde defalarca karşımıza çıkan Mu efsanesi nasıl doğdu? Bu merakın arkasında kim ya da ne var? Yolculuk başlıyor. James Churchward'ın izi. Kısa biyografi. 1851 İngiltere doğumlu James Churchward. 1870'te İngiliz ordusuna katıldı. Görev yeri Hindistan. Hindistan'ın gizemli geçmişi onu derinden etkiledi. Sanskritçe öğrendi, antik destanları incelemeye başladı. Gizli öğrencilik. Zamanla Tibet'te bir Hindu mistikle, Rishi ile tanıştı. Sohbetler, Nakal denilen bir halktan söz ediyordu. Churchward, yıllar süren eğitimden sonra gizli bilgileri koruyan bir topluluğa kabul edildiğini ve Nakal dilini öğrendiğini yazar. Mu'nun tablosu. Anlattığına göre Nakallar, Pasifik'teki Mu kıtasında yaşıyordu. İleri teknolojiye, gelişmiş kültür ve inanç sistemine sahipti. Kıtanın konumu, günümüz Hawaii, Fiji ve Paskalya Adası arasında. Medeniyetin kökeni 70 bin yıl önce. Koloni ağları, Mısır, Toltek, Sümer. Bir başka ifadeyle, dünyadaki ilk küresel uygarlık. İnanç ve sembol. Churchward'a göre Mu tek tanrılıydı. Yaratılışta doğa ve enerjinin ahengine inanılıyordu. Tanrı'nın sembolik adı Ra, sembolü güneş. Büyük çöküş. 12 bin yıl önce devasa bir felakette kıta denize battı. Bu olay dünyada tufan anlatılarını doğurdu. Koloniler Mısır, Toltek gibi merkezden kopunca inançlar farklılaştı. Ama ortak çekirdek kaldı.
Diğer kaynaklar ve köksoy anlatıları. Helena Blavatsky. Churchward'dan önce Teosofi akımının kurucusu Helena Blavatsky, kök soylar fikrini ortaya attı. Atlantisliler, Aryanlar gibi. İlk soy, eterik bedene sahipti. Bugünkü insanlık, evrimleşmiş 5. soy. 6. ve 7. soyların geleceği iddia edilir. Augustus Le Plongeon. Güney Amerika araştırmalarında Maya uygarlığının Mu'dan göç eden Nakal halkınca kurulduğunu öne sürdü. Truano Kodeksi, yani Madrid Kodeksi çevirisine dayanarak Mu'nun çöküşünü betimleyen satırlar yayınladı. Alıntı özeti şöyle. Büyük depremler, kıta iki kez yükseldi, bir gece çöktü. 64 milyon kişinin ölümü. Olay, metnin yazımından 8000 yıl önce. William Scott Elliot. Kök ırkların günümüz insanından çok daha iri olduğunu, zamanla Akatlılar, Moğollar gibi gruplara evrildiğini savundu. Ara toparlama. Özetle, 100 bin ile 50 bin yıl önce bir kök soy, Mu, Lemurya, Atlantis bağlantısı, milattan önce 12 binde felaket, tufan sonrası medeniyetler kopuyor, milattan önce 5000'lerde yeni başlangıç. Büyük iddia, büyük kanıt ister. Taştaki şifreler, mühendislik izleri. Neden taş? Küresel bir uygarlığın izini sürmenin yollarından biri. Sembol, inanç ve mühendislik benzerlikleri. Antların ustalığı. Peru Machu Picchu, Ollantaytambo, taşlar sanki kaynatılmış gibi birleşiyor. Pumapunku, andezit bloklar, Mohs sertliği 7, milimetrik kesimler, yüksek hassasiyet. Bunu açıklamak için ya elmas uçlu aletler gerekiyor ya da bir ileri yöntem. Baalbek'in devleri. Lübnan Baalbek. Triliton blokları, 19 metre, 4,5 metre, 3,5 metre. 800 ile 1000 ton aralığında. Romalılar genişletti. Fakat temel kimin? Tarih, yapının çok daha eski olabileceğini fısıldıyor. Dünya çapında motif. Piramitler, Teotihuacan, başka megalitik kompleksler, dev taş ve kusursuz derz tekniği sanki paylaşılan bir bilgi havuzuna işaret ediyor. Nanamadol ve Yonaguni. Suyun altındaki sayfalar. Nanamadol, Pompey, Mikronezya. 18 kilometre karelik insan yapımı kompleks. 5 ile 50 tonluk bazalt sütunlar. Toplamda yaklaşık 1 milyon ton taş. Resmi tarihi milattan sonra 1200'lere ve Saudeleur Hanedanı'na atfeder. Fakat şu sorular açık. Bu kadar ağır taş nasıl taşındı? Neden çevrede benzer ölçek yok? Nasıl bu kadar ileri altyapı? Buluntu, hanedanın sonradan yerleşmiş olabileceğini de düşündürür.
Yonaguni Anıtı, Japonya Ryukyu Adaları. 1980'lerde keşfedildi. Profesör Masaaki Kimura incelemeleri sürdürüyor. Keskin köşeler, geçitler, insan yapımı mı, doğal mı tartışması. Eğer insan yapımıysa, milattan önce 10 ile 13 bin arasında suya gömülmüş olmalı. Yani tufan döneminde. Paskalya Adası, izolasyonun bilmecesi. Moai'lerin sırrı. Paskalya Adası, en yakın karaya 3500 kilometre, en yakın adaya 2000 kilometre. Polinezya halkının gelişmiş denizcilikle kanolarla ulaştığı görüşü. Peki, bu kadar izole bir yerde nasıl 200 tonluk heykeller? Kazılarda anlaşıldı ki, kafalar aslında 20 metrelik bedenlere bağlı. Toprak altında kalma nedeni ritüel gömme mi, yoksa büyük bir olayın izleri mi? Sembollerin dili. Güneş, 7 sayısı ve yılan. Mu'nun inancı ve izdüşümleri. Churchward, Mu'nun tek yaratıcı sembolü güneş olduğunu söyler. Ruhban sınıfı son dönemde gücü ele geçirdi ve felaketi daha ilahi ceza olarak yorumladı. Semboller kolonilere yayıldı, zamanla çok tanrılı sistemlere evrildi ama tepedeki ilke kaldı. Yedi başlı yılan. Mu'nun yaratılışın yedi ilkesi için kullandığı iddia edilen sembol. Hindu nagalar, Yunan hidralar, Sümer işaretleri, Mezoamerika motifleri. Menora'daki yedi kol, İslam kültüründe yedi sayısının önemi. Spiritüalizmde bu yedi ilke bedenimizdeki yedi çakra ile eşleştirilir. Eleştiriler. Kanıt nerede? Truano Podeksi meselesi. Mu adının Truano Podeksi çevirisiyle ortaya çıktığı fakat çeviride hatalar tespit edildiği biliniyor. Buna rağmen hem Le Plongeon hem de Churchward bu adı kullanmayı sürdürdü. Nakal tabletleri. Churchward'ın sözünü ettiği tabletler bugüne kadar gösterilemedi. Sorgulayanlara verdiği yanıt, yemin ettim, ifşa edemem. İlk adım kanıtsız olunca, geri kalan güçlü anlatı bile güven eşiğini geçmiyor. Bilimsel sahnede durum. Evet, semboller ve mimari benzerlikler çarpıcı. Ama bunları Mu'ya bağlamak için köprü veri eksik. Atatürk'ün merakı ve Mayatepek. Atatürk ve araştırmalar. Mustafa Kemal Atatürk, Churchward'ın eserlerini inceledi. Oradaki sembollerle eski Türk yazıları arasında benzerlikler gördü. 1935'te Tahsin Mayatepek'i Meksika'ya elçi atadı. Konu üzerinde çalışma yürütüldü. Uygur İmparatorluğu, Mu'nun Asya'daki ucu gibi iddialar ciddiyetle incelendi fakat Atatürk'ün hastalığı nedeniyle çalışmalar durdu. Efsane mi, iz mi? Yeni keşiflerin ışığı. Atlantis ve Bimini yolu. Bahama açıklarında Bimini Road, deniz dibinde taş dizileri. Kimi araştırmacılar Atlantis'le bağ kuruyor.
Lemurya ve Yeni Zelanda. Hint mitlerindeki Lemurya atıfları yeniden okunuyor. Yeni Zelanda kara kütlesinin aslında çok daha büyük olduğu, sular altında kaldığı gösterildi. Dilin izleri. Mikronezya ve Polinezya halklarının dilleri ortak bir gövdeden evrilmiş görünüyor. Bu da bir zamanlar temas ihtimalini güçlendiriyor. Göbeklitepe gerçeği. Anadolu'da Göbeklitepe, kompleks yapıların çok daha erken tarihlerde mümkün olduğunu gösterdi. Bu bulgular, medeniyet, M.Ö. 4500'de Sümer'le başlar kalıbını sarsıyor. Sonuç. Açık kalan dosya. İki kamp. Bir tarafta, kanolarla Pasifik'i aşıp heykeller diken sonra gömen ilkel toplum anlatısı, diğer tarafta, büyük tufan ve kayıp bir kıtanın artçı izleri ihtimali. Hangisi daha mantıklı? Cevap, yeni veriler geldikçe şekillenecek. Bilimin rolü. Jeoloji, arkeoloji, denizaltı markalama. Teknoloji geliştikçe efsaneler ya doğrulanıyor ya da başka gerçeğe evriliyor. Olmaz deme, olabilir de.